Güzel bir günden yeniden herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. on bir Nisan'da yayınlanacak olan Survivor All Star iki bin yirmi ikide haftanın dördüncü dokunulmazlık oyunu var. Bundan önceki videomu izleyenler bu oyunla ilgili hangi takımın kazanacağı ile ilgili tahminimi duymuşlardır. Bu videoda da e, kaybeden taraf olan takımın dördüncü eleme adayı olarak kimleri çıkarabileceği ile ilgili tahminimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Gönüllüler takımı akşam bir dördüncü eleme adayı için oylama yapacak arkadaşlar. Bu oylamada ilk göze çarpan isim muhtemelen Gökhan Keser olacak. İkinci isim Yağmur olacak arkadaşlar. Üçüncü isim de Hikmet olacaktır diye düşünüyorum. Dördüncü bir isim çıkabilir. Bunun sürpriz olacağını düşünüyorum. Onunla ilgili bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Bu dört isimden e, ikisini direkt silerek Gökhan ve Yağmur'a odaklanıyorum arkadaşlar. İkisinin arasında gerçekten şöyle düşünüyorum. Net bir isim çıkaramıyorum. Çünkü bazı videolarımın altında işte Yağmur gitsin, şu bu olsun falan diye bir sürü yorumlar görmüştüm. Başka videolar, fragman videolarında falan e, Gökhan'la ilgili yorumlar görmüştüm. Ama e, bu akşam dördüncü eleme adayı olarak e, ben Yağmur'un çıkma ihtimalinin biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama yine söylüyorum arkadaşlar, dördüncü eleme adayı Gökhan da olabilir. İkisi arasında net bir karar veremedim açıkçası. Bir tarafım bazen Gökhan diye bastırırken bir tarafım da hayır Yağmur olabilir diyor. Sizlerin de tahminleri varsa gerçekten çok merak ediyorum. Videonun yorumlar kısmında lütfen paylaşmayı unutmayın. Ee, bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanala çok yardımcı oluyor. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.